Evet. Gördüğünüz üzere yeni bir belgeselin daha başlangıcındayız. Kapılar genelde sevişmeyi çok sevdikleri için kapılar genelde sevişirler. Özellikle Anox BP yani Elcan adlı maymunlarla. Ve Elcan olarak anılan bu maymun da kapı sikmeye bayılırlar. Peki siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Siz bir kapı olsaydınız ve Elcan maymunu besler miydiniz evde? Ben olsam, ben kapı değilim tabii ki de. Kapı olsam beslemezdim. Ama elimdeki malzeme bu olunca beslemekte üşendirmiyor yani. Bütün herkes şu anda o kapıyı sikiyor ve o kapıda sevişmekten zevk alıyor adeta.
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات: الله وسوريا وبشار. كنيسة وجامع متحدين والمحبة عنوان الدين، وملايين السوريين وما بدهم إلا.
<clears throat> Merhabalar efendimler. Efendimler, Ekoş kanalına hoş geldiniz. Burası kesinlikle artı 18 bir dükkan değildir. Siz buranın kusuruna bakmayın. Yola devam ediyoruz arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Evet. Ani oldu biraz ama hoş geldiniz. Of! Bugün ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Kim Ece dedi? Allah seni Ece diyor. Lan arkadaşlar bu arada yakında Elcan gelecek. 5 dakika sonra Elcan gelecek. 40 yılın başında. Ve videoda göreceksiniz. Ay uykum var lan. Ay. Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bugün <laughs> şu an ne yaşadığımızı sormayın, cidden sormayın. Ben kapatıyorum çünkü burayı. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Ben de bilmiyorum. Bugün arkadaşlar aslında videonun konusunu buldum. Videonun konusu troll ama kime troll yapacağımı söylemedim değil mi ben? Ne oluyor lan bu? Eco. Oha. Ecos. Lan Ecos yapmış ya. Neyse arkadaşlar şimdi biz size açıklayacağım bu videoyu. Bu video eğer Elcan girerse, Cancık yani, Cancık girerse Uçma. Ulan kim bu oğlum? Videodasın kanka. Ya şey arkadaşlar. Ne diyecektim bu? Lan ben bir şey diyecektim oğlum. Oğlum ne diyeceğim bunu fark ettim. Neden diye soralım. Aa? Ne? Ne? Oğlum takipçim var. Kabul edelim tabii ki. Oğlum takipçime rastladım lan. Oğlum tanınmak bu kadar iyi mi hissettiriyor? Lan? Hiçbir şey demiyorum. Beta. Ya bu beta da bir sikiyor gidiyor ya. Çekeceğim bir tane ya. Yemin ederim ki. Bak bu Melis'i de sikeceğim. Bu kanaldaki bütün herkesi sikmek istiyorum şu anda. Of.
Of, yemin ediyorum bıktım sizden ya. <clears throat> Evet arkadaşlar, Discord sunucumuza gelmek isteyenler olursa bana Instagram üzerinden Ekoşi hesabına yazabilirsiniz. Oradan ben link atacağım size. Katılabilirsiniz yani. Ya da direkt şey yapabilirsiniz. Discord sunucu diyorum. Discord'da beni ekleyebilirsiniz. İsmim Eko alttan çizgi Şihi olarak şey yapacağız. Zaten atacağım. Zengin de göt varmış. <laughs> Oğlum Ercan gireceğim dedi. Dur lan. Durun. Siz burada gelin, ben bir şeye gidip geliyorum. Hatta göstereceğim onu. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna geçiyoruz. Ben o sırada size konuşacağım tabii ki. Arkadaşlar biliyorsunuz ki oğlum ben artık Otel'de galiba tanınmaya başladım ha. Ercan bana şey dedi çünkü profiline yazsana dedi YouTube kanalını. Ok dedi. Aha, Aleyna girdi. Süper. Lan ya. Ya bu Pandora var ya, Pandora picin teki. Aa! Oğlum kaç kişi? 4 T olan kaç kişi online şu an? 4 kişi. Ercan ben. Lan girmiş. Girmiş oğlum. Söylemiyor. Dur dur, şuna bir spoiler verelim de. Sana çok güzel bir sürprizim var. Oğlum ya. O neymiş? Sürpriz. Sürpriz kanka. Dur şöyle şey yapalım. Dur şunu atalım. Tamam. Sikecek şimdi. Aa. Aa tamam. Sikeceğim abi, yemin ediyorum. Ya burada karısı ya bak burada siktikleri belli değil abi. Burada bütün herkesi sıkıyorlar yani. Sıkıyorlar buradaki. Şu Pandora bir nah çekmek istiyorum şurada. Ah. Pandora'ya bir nah çekeceğim ben. Lan ayağıma yaptı. Ezerim ezerim. Dur dur. Ben şu Ercan için bir saygı duruşu yapayım 2 saniye. Evet, 2 saniye doldu. Dur dur, videodasın diyeyim de. Biraz troll olsun tabii. Dur dur, hareketi yap. Oğlum şu an realde gülmekten ölüyorum yani siz bu. Arkadaşlar ben şurada bir Ercan'a bir nah çekebilir miyim? Sessiz duyun. Duyun siz. İşte bu şekilde nah çekilir abi. Yaparsa Ekoşi yapar. Dallaşak gitti. Lan ben bir tane daha çekmek istiyorum. Ben çok zevkli geldi. Videoda nah çekelim. Zaten gerçekte görmüyorsunuz. Sesini duyuyorsunuz. Büyük ihtimalle Ercan'ın hoşuna gidecek. O zaman Ercan'cığım seni karşımda hayal ediyorum. Ve şöyle bir tane çekiyorum. Lan bu Ercan nerede? Buraya gel. Salak. Videodasın.
Hazretlerim. Tamamdır. Aa geldi. Salak. Okudu mesajı tabii şu anda. Sıçtık amına koyayım. 10 dakika olmuş oğlum. 10 dakikadır boş boş takılıyoruz lan. El sallaya bir ya. Salla salla sen. Salla salla. Bacım su. Salla salla. Al. Oh. Kanka. Bütün onun Y T Y. Ben sürpriz. Ne? Sıçtık. Bu benim hesabı çalacak. Ağlamak istiyorum. Abimin yatağına yattı şu an. Ağlayacağım. Şaka yaptım be. Ben ciddiyim. Videodasın. Şu an. Hesabımı çalacak ama böyle. Sıçtık. 4 euro 3 sence. Ha, geldi geldi geldi. Bak yatıyor bir de ya. Evet evet, Ece Şirin Cringe Anlar videosuna bir kez daha hoş geldiniz. Oğlum 12 dakika olmuş, ne yaşıyorsun? Tamam. Ercan ben buradan sana bir <coughs> boğuluyorum lan. Kanka videoda sen. Bir orana bir koyacağım ben seni şimdi. Bir koyacağım. <laughs> Alttan manzara nasıl diyor bir de ya. Dur ben biraz şurada yürüyeyim bir. Geleceğe yürüme partisi. Ama dur şu Ercan'ın üzerine oturalım da batsın şöyle güzelce. Amına ya. Bunu mu Ece AVK karı. Karı. Oğlum bu Melis taş gibi karı lan. Ah. Üzerine bak bir. Oğlum ya. Vallahi ben bu Ercan'dan korkuyorum abi. Gerçekten korkuyorum ya. Hadi bebeğim. El salla. Ciddiyim kanka bu arada. Bütün her şey şu an. Bu arada kanka şu an. Kapı oldu. Biri kapı oldu.
Paşam sakın. Şamlı. İnşallah. Tamam ya. Salak! Lan balgam takalı gitmiyor oğlum. Balgamı Ercan'ın üzerine yapıştı. O zaman ben bir saygı duruşu. Şurada bir... Oğlum bu bana girdi. <laughs> Oğlum Ercan bana girdi. Kafa sallayıp duruyor deminden beri ya. Dur. Şurada. Gelecek şimdi Anox BP ile gelecek. Lan bak bu Ercan'ın şeylerin <clears throat> hesaplarım şey böyle. Hani bir kız çocuğunun Barbie bebekleri olur ya. Yani benim bir sürü Barbie bebeğim var. İki tane Ken var. Ya ben küçükken birazcık şeydim de aşk bağımlısıydım. Barbie de kendine şey... Oo, Elcan Su. Elcan Su gelmiş. <laughs> Lan ne oluyor? Yukarıdaki komşular bir şeyler yapıyor üst katta. Bu arada arkadaşlar size bir itiraf etmek istiyorum. Ben küçükken bir tane cringe anımı anlatmak istiyorum hatta. Cringe değil de genelde yaptığım şeyleri anlatacağım. Yani küçükken yaptığım şeyleri. Benim Barbie bebeklerim vardı. 20 tane kız Barbie bebek. 2 tane Ken, bir tane de minnak. Küçük var ya Chelsea. Onlardan vardı, tamam mı? <laughs> Ben hep böyle öpüşme sahnesi yapıyorum abi. Abi ben öpüşme sahnesi yapıyorum oğlum. Şeyde hep. Sürekli Barbie oynarken bir fantezi içerisindeyim oğlum. Yani bazı şeyler değişmiyor. Hala da değişmiyor benim için. Hala devam ediyor oğlum ama Barbie oynamaya değil tabii ki de. Barbie... Lan bu neden benim içimden geçmeye başladı Buse? Ayıp. Ay burnum aktı oğlum. Ay şurada bir tane şey varmış, peçete varmış, onu alalım. Oğlum ya vallahi hep Siz kontaksınız. Kafadan kontaksınız. Bağırsam çıktı galiba. Bağırsam. Abone olanı sikiyorum. Evet arkadaşlar. Ercan abinizden bir hatırlatma. Sakın erkeklere tav olmayın. Tav olmayın. Tavlayan da olmayın. Yani no. Lan neden hepiniz beni sikiyorsunuz? Onu koyacağım şimdi. Lan niye beni sikiyorsun? Ne? Rezil oldum. Karımı basıyorum. Randomik. Siz gittiniz oğlum. Ece. Soyadını da söylüyorum onun hala. Siz gittiniz kızım. Limon gibi kızım seni soydular. Portakal gibi. Oğlum hayatımda gördüğüm en cringe anım bu olabilir galiba. Oyunda olarak söyleyeyim. Gerçekte söylememe gerek yok zaten cringe'im gerçekten. Oyundaki en cringe anım bu olabilir. Götürme görün. <laughs> Ya ben izninizle <laughs> video 21 dakika olmuş. Dur şöyle. Böyle var. Nasıl gelir? Ne? Yok. Yok. Ben size şey söyleyeceğim short videosu olarak, ciddi konuşuyorum şu anda. Yani şarkı söylemek konusunda olarak. Biliyorsun Miley Cyrus'ın Flowers şarkısı var. Onu ben cover yapacağım. Sesim bir tık kötü gelebilir. Çünkü gerçekten çok güzel söylüyorum. Hatta birazcık şey yapabilirim. Yani söyleyebilirim. Ama şu an utanıyorum oğlum. Cidden utanıyorum çünkü videodayız. Lan. Oğlum ya. Oğlum ben Ercan'ın şu an gece gece alkol içtiğine dair şüphelerim var. Hem alkol hem zaten sigara içiyor. Hem alkol, tütün zaten içiyor, tütün söyledik mi? Hem alkol hem böyle kafasında bir gidip gitme gelme olayları. Yaşlanıyor adam çünkü. Biliyorsunuz 4 Aralık'ta bir yaş daha yaşlanacak ablamız. Pardon abimiz. <laughs> Dur ben kostümümü alayım şuradan. Biraz cinsellik. Hayır lan. Hayır. Oğlum ben Buse'yi banlıyorum. Hazırsanız. Şöyle bir cinsellik geliyor. Ay %19. Güzel. 2 dakikaya banlanır.
Ben Buse'ye taş gibi karıyım şu an. Birine benzeteceğim bunu ama. Kime benzeteceğim? Tamam, bir defa banladık. 2-3 yine banlanır bu hesap. Bittiniz siz. Ne Suriye şarkısı koy konu kızacak. <laughs> Tamam koyarım. Koyayım koyayım. Dur biraz sessiz kalayım da müzik girsin araya. Ben şu Beto'ya sarılayım. Amına koyacağım Betül Afet. Afet lan. Tamam, bu ağızdan ben de istiyorum abi. Nasıl alıyorsunuz? VIP'de mi var? Umarım Hotel Highway bir tane daha böyle şey yapar. VIP, bir günlük VIP yapar. O zaman alacağım. Onu kasıyorum zaten de. Dur ağız kısmına gelelim. Bir saniye. Ya ne olur ağız kısmında olsun. Bir de şu şeyi, ayakkabıyı almak istiyorum. Çok hoşuma gitti onun. Ben şey istiyorum. O ağzını istiyorum. Acaba buradan mı aldınız siz? Yo, nereden aldınız? Oğlum bunlar çok güzelmiş. Ben bunlardan istiyorum. Bakar mısın? Bak asma şey. Bunlardan alacağım ben VIP olunca. Tabii VIP olabilir. Koyarım kankacığım, koyarım. Sen yeter ki ablamdan iste. Pardon. Kankam. Kendi koyayım. Atat buna istek at, kabul eder.
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات: الله وسوريا وبشار. كنيسة وجامع متحدين والمحبة عنوان الدين.
Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Aslında başındayız o da. Neyse. Sizleri seviyorum. Mua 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 öpüyorum. Bay bay. Sakın bir daha Hotel Highway'e girmeyin arkadaşlar. Bu tarz sapıklar olabiliyor. Başta Elcan geliyor, yani Cancık işte geliyor. Sakın Elcan'ı eklemeyin arkadaşlar. Kendisi bir sapıktır. İçinize girebilir. Şaka yapıyorum bu arada. Ohohoho. Hadi bay bay size, ben gidiyorum. <laughs> Sesini sileceğim şimdi. Ne? Kesin şu anda şarkıyı dinliyor. Neyse. O zaman dur. En kırılır. Aa, Anox geldi kız. <laughs> Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Elcan ve bu tarz. Oğlum kapıya ne yaptınız lan? Kapı sıkılıyor şu an arada. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات: الله وسوريا وبشار. كنيسة وجامع متحدين والمحبة عنوان الدين، وملايين السوريين وما بدهن إلا بشار.